Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Fıkıh derslerinde devam edilen fıkıh derslerinde inşallah gelinen konu bugün kitabı zekat. Zekat kısmını okuyacağız. Kitabımız bildiğiniz gibi Lübab. Mesela fıkıhta bilinmesi gereken zaruri konulardan bir tanesidir zekat bahsi. Yani buniyel İslamu ala hamsin, değil mi? İslam beş şey üzerine bina edilmiştir yani. Bunlardan bir tanesi nedir? Zekattır. Öyleyse zarureti diniyedendir. Mutlaka bilinmesi gerekiyor. Bugün inşallah o zekat bahsini işleyeceğiz. Ez-zekatu vacibetun. Zekat vaciptir. Yani buradaki vacip nedir? Farzdır yani. Gereklidir. Şimdi bunları açıklayacağız. Kime farzdır? Nasıl farzdır? Neyle farz olur? Bununla ilgili inşallah ders yapacağız. Peki kimler üzerine farzdır? Kimin üzerine farzdır? Ala hurri. Hür kimsenin üzerine. Hür, köle olmaz. Köleye zekat vacip olmaz. Hür bir kimseye vaciptir. O hür de el müslimi, el baliği, el akili, ya akıllı, akıl bali olmuş Müslüman hür kimselere zekat vaciptir. Nasıl? Akıllı olacak, buluğ çağına ermiş olacak. Yani sabi olmayacak, bebek olmayacak, çocuk olmayacak. Akıl bali olmuş olacak. Bir de Müslüman olacak. Akıllı, akıl bali olmuş. Müslüm her hür kimseye zekat nedir? Vaciptir.
Bununla ilgili yine devam ediyor. Bu vacibiyet nasıl bir şekilde mesela İzâ meleke nisaben, nisap miktarı mala sahipse bu saydığım vasıflara sahip olan hür kimse nisap miktarı mala sahipse nasıl bir sahibiyet peki? Milkenten mi? Tam bir mülkiyetle, tam bir mülkiyetle nisap miktarına sahip olan her akıllı, balik, Müslim, hür kimseye zekat vaciptir. Peki bu mal, nisap miktarı olmuş mal nasıl olmalı? Nasıl olmalı? Hala geçmiş olmalı. Aleyhil havlu, üzerinden bir sene geçmiş olması gerekiyor. Nisap miktarına ulaşmış olan bu malın üzerinden ne kadar geçmesi lazım?
Bir sene geçmiş.
Bir sene geçmiş olması gerekiyor. Ki o kimseye zekat vacip olabilsin. Demek ki bir mal var. Bu mal tam bir mülkiyetle kendisine sahip olunmuş. Diyelim gözlükler. Malınız neyse artık. Tam bir mülkiyetle sahipsiniz. Ortağınız yok. Nisap miktarına ermiş. Nisap miktarının miktarlarını söyleyeceğiz ileriki derslerde. Zekat bahsinde gelecek inşallah. Ve üzerinden bir sene geçmiş olan her akıllı, balik olmuş, Müslüman olmuş, Müslüman hür kimseye zekat vaciptir. Mesele bu kadar. Evet. Veleyse değildir. Yani vacip değildir. Ala sebiyin, sebinin üzerine. Sebi nedir? Arkadaşlar sebi, tıfıl biliyorsunuz bebeğe diyorlar. Sebi ise henüz rüştünü almamış kimseye deniliyor. Bu da 18-20 yaş oluyor. Şimdi burada rüştünü almış bir kişi var herhalde. Sen misin? Kaç yaşında?
17 yaş.
17 yaşında, bir senen daha var. Sen de şu anda sebisin yani. Rüştünü almış, almamış kimselere ne diyoruz biz? Sebi diyoruz. Sebiye de zekat vacip değildir. Söylüyor zaten. Ve leyse ala sebi, sebiye zekat vacip değildir.
Daha ve la mecnunin, mecnunana da yani deliye de zekat vacip değil. Deli bir adamın ne işi var zekat? Ve la mükatibin. Mükatip nedir? Arkadaşlar mükatip bazı kitaplarda zekat memuruna diyorlar. Zekat memuruna diyorlar. Ama oysa ki mükatip efendisiyle anlaşma yapan köleye deniliyor.
Mükatip.
Evet, efendisiyle anlaşma yapan. Nasıl bir anlaşma? Hür olma adına bir bedel karşılığında efendisiyle anlaşma yapan köleye mükatip diyoruz. Mükatebe buna diyoruz işte. Bu mükatibe de nedir? Zekat vacip değildir. Niye? Sebepleri var. İleride söyleyeceğiz inşallah. Demek ki sabiye, deliye, mükatebeye ne değildir? Zekat vacip değildir. Zaten leyse burada haberi de zekatun gelmiştir. Bu aralarında geçen isimler nedir? Merfudur değil mi?
Evet.
Biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet. Leyse bir ne alırdı? İsim. Bir de haber aldı. İsmini raf.
Evet. Haberini nesb.
Heh. Şimdi ismini nasb eder, haberini raf ederdi. Evet. <clears throat> Burada da leyse zekatun. Leyse zekatun. Kimler üzerine söyledi zaten. Sabiye, mecnuna, mükatebeye zekat vacip değildir gençler.
Evet.
Ve men kâne aleyhi deynun. Eğer o kimse ki üzerinde deyn var. Yani borç var. Yani borçlu bir kimse. Öyle borç ki yuhiti bi malihi, malını kuşatmış. Yani mal komple borç. Malı komple borç olan bir kimseye de zekat vacip değildir. Çünkü komplesi borç zekatın yani. Malın komplesi borç. Borç olan bir şeyin zekatı olur mu? Borç zaten. Senin değil. Almışsın adamdan, satıyorsun, para kazanmaya çalışıyorsun. Evet. <clears throat> Fele zekatun aleyh, ona zekat yoktur. Ve in kâne maluhu eksera, eğer malı çoksa neyden? Mineddeyni. Şimdi mal var ama borcu da var, malı daha çok borcundan.
Mal daha çok. Borç da var, mal da var. Peki bu ne yapacak? Bu adam ne yapacak? Bu zekkel fadile, zekke yani verecek. Zekatını verecek. El fadile geri kalan, yani borcu çıktıktan sonra geri kalan mala ne yapacak? Hesaplayıp zekatını verecek. Aa, onun da şartları var.
Peki ondan çıkmıyorsa mesela nisap miktarı?
<clears throat> İşte o da şartların arasında. Şartların arasında. İze belaga nisaben. Eğer nisaba ulaşmışsa. <clears throat> Anlaşıldı mı? Eğer nisaba ulaşmışsa borçtan arta kalan mala ne yapılır? Zekat verilir. Adamın dedi ki malı da var, borcu da var ama malı borcundan daha çok yani. Borcunu çıkarır bir tarafa. Diyelim 100 lirası var. 15 lirası borç bunun. O 15 lirayı çıkarır. Nisap miktarı da olmuşsa ne yapar? O kalan 85 lirayı hesaplar. %2,5'unu ne yapar? Zekatını verir. Üzerindeki farziyeti sakıt etmiş olur. Allah hepinizi zekat veren Müslümanlardan etsin inşallah. Evet, devam ediyoruz. Yine veleyse <clears throat> yine yoktur. Fi dur sükne kullanılan evlere. Şimdi adamın 10 tane 15 tane ev var ama bir tanesini kullanıyor. Bir tanesini o kullandığı eve, kullanma amaçlı oturduğu eve zekat vermez. Diğerlerine verecek ama. Diğerlerine nasıl verecek? Onları ileride söyleyeceğiz. Diğerlerinin zekatını nasıl verecek? Onları söyleyeceğiz. Kullanma amaçlı oturduğu eve zekat yok. Başka? Başka? Ve siyabil beden, giyme amaçlı olan elbiselere de yok. Adam elbisesi var evinde gibi ama elbiseci adam, dükkanları var. Değil mi? Şey yapacağım bir dakika, şurayı bitireyim. Giyme amaçlı olan elbiselere de zekat nedir?
Düşmez.
Yok.
Evet.
Başka? Ve esasil menzil.
Ev eşyalarına, kullandığı ev eşyalarına da zekat nedir? Yoktur. Yani kullanma amaçlı ev eşyalarına. Mesela ev eşyası satıyor adam. Şimdi bu ev eşyası satıyor diye ona zekat verince anlamı değil. Kullanma amaçlı ev eşyalarına, kendisinin bizzat kullanma amaçlı kullandığı ev eşyalarına da zekat yoktur. Devam ediyoruz. Ve silahun ve silahil istimal, kullanma amaçlı silahlara da zekat yoktur. Ama diğerlerine vardır. Şuraya atladık çocuklar. Ve abidil hizmet.
Ve devabir rukub.
Evet, orayı da atladık.
Evet.
Ve devabir rukbi. Bugün rukub demek yani binek hayvanları ne demek? Bugünkü binek merkebin asıl manası binilen şey. O gün deveye, ata biniliyordu. Bugün arabaya, taksiye, uçağa biniliyor. Değil mi? Merkebin kelime manası nedir? Binilen şey. Kendisine binilen şeye merkep diyoruz biz. Dolayısıyla binme amaçlı çağımızın, yani şimdiki kavramla söyleyeyim, binme amaçlı kullanılan şeylere de zekat yoktur. Merkeplere de zekat yoktur. Ama adamın 5 tane arabası vardır. Bunlar bir tanesini binme amaçlı, diğerlerini ticaret için kullanıyorsa bunlara tabii ki var. Biz ne diyoruz? Kendi şahsına ait binme amaçlı merkeplere de ne yoktur? Zekat yoktur. Ve bir de ve abidil hizme, hizmet amaçlı kölelere. Diğer kölelere var ama hizmet amaçlı olan kölelere de ne yoktur? Zekat yoktur gençler. Anlaşılmayan bir taraf var mı şimdiye kadar? Toparlayacağız zaten sonuçta. Hepsini toparlayacağız inşallah. Ve le yecuzu edâ'i zekat. Zekatın edası caiz değildir. İlla bir niyeti, niyetle caizdir. Nasıl bir niyet? Mukarineti lil edai. Eda esnasında niyet ile verilen, eda edilen zekat caizdir. Şimdi sen niyetsiz zekat veremezsin.
İlle niyet edeceksin. Bu da iki şekilde oluyor. Ya verme esnasında oluyor eda niyet. Yahut da mukarinetin li'azil miktaril vacibi. Vacip olan miktar kenara ayrılma esnasında yaptığın niyetle caiz olur. Şimdi biliyorsunuz zekat belirli bir sınırı hududu vardır. Bunlara riayet edilir. Kişi zekatı illa vaktinde verecek diye bir kaide yoktur. Zekat için senenin içerisinde mal ayırabilir. Diyelim ki şu kitabı niyet eder o anda, Ya Rabbi ben sene sonunda zekat vermek üzere bu malımı ayırıyorum. Zekat için ayırıyorum. Niyeti böyle olacak. Ne dedik? Li'azdil miktaril vacibi. Bu sene içerisinde diyelim ki 10 tane kitap ayırdı. Zekat için ayırmış. Niyetinde öyle yapmış. Sene sonu geldi. Kaç kitap ayırmıştı? 10 kitap. Bunlar ne için ayrılmıştı? Zekat için almıştı. Bir nefsi de verebilir, parasını hesaplayar da verebilir. Anlaşılmayan bir şey var mı? Demek ki niyet iki şeyle olacak. Ya verme esnasında niyetle yapacaksın, zekatı caiz olacak. Ya da ayıracağın o mal var ya, zekat için ayırdığın o vacip olan mal, daha sonra vermek üzere ayırdığın o mala yani niyetle yani. Ancak bu iki şekilde caiz olacak. Bir daha söyleyelim. Toparlayaraktan söyleyelim inşallah. Demek ki zekat ancak niyetli olur. Bu niyet de ya verme esnasında ya da vacip olan o miktarı kenara ayrılması anında. Kenara ayırıyorsun ya, kitabı ayırıyorsun, ben bunu vereceğim zekata. O anda niyet ediyorsun. Ya da verme esnasında, ya Rabbi ben bunu zekat olarak veriyorum. Bu verme esnasındaki niyet, o da öbür niyet şekline nasıldı? Ayırdığım malı, niyetle ayırdığım malı ancak niyetle yaparsan caiz olur. Anlaşılmayan bir taraf var mı? Ya verme eda esnasında niyet edeceksin ya da sonradan vermek üzere ayırdığın malda niyet edeceksin. Evet.
وَمَنْ tesaddaka وَمَنْ kişi ki tesaddaka tasadduk etti. Bi cem'il malihi bütün malını tasadduk etti. Allah rızası için tasadduk etti, dağıttı. Ama وَلَا bi yenvi yani niyetsiz olarak, yani zekat mekat niyet etmedi hiçbir şeye. Demin dedik ya zekat ancak niyetli olur. Ya esnasında, verme esnasında ya da vacip olan miktarı kenara ayrılması anında. Öyle dedik ya. Burada öyle bir şey yok. Niyetsiz olarak malının tamamını tasadduk edecek kişi sakata düşer. Farduha o vacibiyet, farziyet o adamdan düşer. Ya anhu o adamdan bu zekatın farziyeti niyetsiz bile dağıtsa düşmüş olur. Yani bir adam niyetsiz bir şekilde bütün malını dağıtsa o adamdan zekat sakıt olur. Velev ki niyetsiz, niyet etmese dahi. Nereye atfettik bunu? Dedik ki la yecuzu zekatun illa bi iade, değil mi?
Evet.
Yani niyetle olur zekat. İlla bir niyetin dedik ya. Burada öyle bir şey yok. Adam malın hepsini dağıtsa Allah rızası için ona da niyet etmezse zekat ondan ne yapar? Düşer. Farziyet düşer yani. Evet, kısaca toparlıyoruz, bitiyoruz. Dedik ki zekat kimlere vaciptir? Bir kere akıllı olacak. Akıl bali olacak. Efendime söyleyeyim, Müslüman olacak. Hür olacak. Bu adama zekat nedir? Vacip. Bu kimselere zekat vaciptir. Bu mala da tam bir şekilde malik olması gerekiyor. Malın üzerinden bir sene geçmiş olması gerekiyor. Bak, mala tam hakimiyeti olacak. Mülkiyeti tam olacak. Ortağı mortağı yok. Ortağı olursa kendine düşen paya tam olarak mülk sahibidir, değil mi?
Evet.
Ortağı olsa dahi.
Evet.
Efendime söyleyeyim, burada malın üzerinden de nisap miktarı olmuş malın üzerinden bir sene geçmiş olacak. İşte bu zekat nedir? O kimseye vaciptir. Vasıflarını saydığımız o kimseye bu şartlar haiz olduktan sonra zekat o kimseye vaciptir. İşte bunlar da o zekat farz olmayanlar sabiler, mecnunlar yani deliler, bir de efendisiyle anlaşmalı olarak